Evet arkadaşlar, Çarşamba Müftülüğü'nden ve caminin önünden yolumuza devam edeceğiz. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Çarşamba çekimlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Burada söyleyelim size. Şimdi böyle gidelim ağır ağır. Şimdi aradılar beni. Emrah işi, işleri bitmiş. Enişte dedi, biz dedi meydanda bekliyoruz dedi. Şimdi meydana geçiyoruz. Bunları alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Çarşambada seyahatimiz tam gaz devam ediyor. Evet, otobüste geçti gördüğünüz Ordu Trabzon yolunda. Evet, otobüsler, kamyonlar, tırlar tam gaz gidiyorlar. Biz de buradan beri yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, çarşambada gezimiz tam gaz devam ediyor. Bugün çarşambaya geldik. Köye çıktık. Bazı bir yükü vardı. Yüklerini bıraktım köye. Oradan beri de şimdi eve gideceğiz de bekliyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz, kalkmaya gerek yok. Acayip bir kalabalık var, trafik var çarşambada. Aynı zamanda bugün de çarşambanın hafta günü arkadaşlar. Burada söyleyeyim size. Yoğunluk var. Çarşambada bir yoğunluk var. Biz de bu yoğunluğun içerisinde kaybolup gidiyoruz. Arkadaşlar eski çarşamba değil. Nüfus değişti. İnsanlar kalabalıklaştı. Şehirde eski yapıları yerine yeni yapılar yapmaya başladı. Aşağı bakın, yeni köprüyü de burada görüyorsunuz. İstanbul Boğaz Köprüsü'ne benzemiş bu köprüyü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çarşambada. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz ağır ağır. Nerede alacağız bunları bilmiyoruz ki. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz köprüden geçişimizde, sağa sola bakışımızda. Şimdi arkadaşlar eve gideceğiz de şöyle sizden video çekelim. Fazla da şeye gerek yok. Arkadaşlar meydanda onları alacağım da meydana bakacağım. O neredeler? Belki yayınımızı kesebiliriz de bilmiyorum ki. Öyle durdurayım da sonra devam ederiz. Nerede acaba ya? Meydana geldik.
Hadi şöyle durayım da bakayım neredelermiş. Bir ara verelim, sonra devam ederiz.